Kullandığımız bilgisayarlara sık sık Windows güncellemeleri geliyor. Her Windows güncellemesinde bir dosya indiriliyor ve bu dosya bilgisayarınızda kalıcı olarak duruyor. Sürekli yeni güncellemeler geldikçe bu dosyalar birikiyor ve depolama alanında ister istemez yer kaplayabiliyor. Peki eski Windows güncelleme dosyalarını nasıl silebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Arama kısmından Windows yönetimsel araçları buluyoruz ve giriş yapıyoruz. Disk temizlemeye giriş yapıyoruz. Burada hangi diski temizlemek istediğinize dair bir seçenek çıkıyor. Windows hangi diske kuruluysa onu seçiyoruz. Sonrasında sistem dosyalarını temizle butonuna tıklıyoruz. Tekrardan diski seçiyoruz. Açılan sayfada hangi sistem dosyası ne kadarlık bir yer kaplıyor bunu görebiliyoruz. En üstte de gördüğünüz gibi Windows Update temizleme kısmı var. Bizim sistemimizde 2.5 GB'lık eski Windows Update dosyaları mevcut. Seçiyorum. Tamam diyorum. Dosyaları sil diyoruz. Update temizleme işlemi başladı. Temizleme işlemi tamamlandı ve gördüğünüz gibi Windows Update dosyaları